Göz göze gelmenin bile ayıp sayıldığı bir çağ düşünün. İşte o çağda masum bir buket çiçek bir aşk mektubundan daha fazlasını anlatabilirdi. Peki nasıl? on dokuzuncu yüzyıl Victoria dönemindeyiz. Katı toplumsal kurallar duyguları açıkça ifade etmeyi yasaklıyor. Aşkınızı ilan etmek, kıskançlığınızı belli etmek ya da üzüntünüzü paylaşmak söz konusu bile değil. İşte tam bu baskı yaratıcılığı tetikledi ve çiçek dili doğdu. Her çiçeğin, her rengin bir anlamı vardı. Kırmızı gül sana delicesine aşığım derken o dönemde sarı gül kıskançlık anlamına geliyordu, papatya masumiyeti. Lale ise aşk ilanını simgeliyordu. Bu dil o kadar karmaşıktı ki buketi sağ elle vermek evet, sol elle vermek ise hayır demekti. Günümüzde emojilerle yaptığımızı onlar çiçeklerle yapıyordu. Duyguları ifade etmek için sembollere olan ihtiyacımız hiç değişmiyor, değil mi? Daha fazlası için abone olmayı unutmayın.